Yazılıya az gün kaldı gençler. Şimdi artık yazılı için hazırlıklarımızı tamamlamamız lazım ki yazılı haftasında birçok yazılı üst üste gelecek. Şimdi fizikle yazılıya hazırlık videosuyla şimdi hadi başlayalım yazılı hazırlık videosuna. Akıntı hızının üç metre bölü saniye olduğu bir nehirde akıntı ile aynı yönde ilerleyen suya göre hızı, suya göre derse artık akıntının hızını eklemeniz lazım. Buna göre nehrin kenarında durmakta olan gözlemci hızının büyüklüğü, yani bu kişinin hızının büyüklüğünü kaç görecektir? Aynı olduğu için on beş metre bölü saniye olarak görecek. İkinci sorumuz karşıya geçiş. Nehrin genişliği yirmi metre ve tekne karşı kıyıya ulaştığında L noktasından kaç metre uzakta olacaktır? Vektörel olarak çalıştığımızda bu karşıya geçmesi gereken hız ve bunun ucuna akıntıyı eklediğimiz zaman bu doğrultuda gidecek ve şurada bir noktaya çıkacak. Burada bilmemiz gereken şey şu: dört metre bölü saniye hız yirmi ile eşleşecektir. beş saniyede geçmesini sağlayacaktır. Ve sapma miktarını sorduğu için x sapma miktarı ise beş çarpı ikiden on metre olarak bulunacak. Doğru cevap Denizli. Üçüncü soruya geldiğimiz vektör çalışmasıdır. Sinüs ve kosinüsleri iyi bileceksiniz. Burada hemen sinüse ve kosinüse ayırdığımız zaman on çarpı sinüs otuz yedi eşit olmalıdır. Sinüs otuz yedi zaten sıfır altı olarak bize verilmiş. Burası altı Newton. Burası altı ise üç, dört, beş üçgeninden altı, sekiz, on. sekizler birbirini götürdüğü zaman altı ile ikiyi çıkarttığımızda cevabı dört olarak bulur. Vektör sorusu gençler, vektörlerle ilgili çok karışık soru soracaklarını zannetmiyorum. Çünkü kazanım bazlı olduğundan dolayı vektörlerde bileşkeyi bulma, işte bileşenlerine ayırma, uç uca ekleme yöntemlerini soruyor. X, Y, Z'nin bileşkesini sormuş. Buradan buraya geldi. Burası zaten iki birim oldu. üç birimde bakın başlangıç noktası buradan bu tarafa doğru Z vektörünü çizersem toplam beş birim olacaktır. üç de buradan gelecek, aynı yönlü oldukları için toplayacağım. Yani paralel kenar eksen üçgenini oluşturmam gerekiyor. Bunu aldığım zaman bakın şunun paralelini buraya çizip bu eksen üzerinde bulmam gerekiyor. Peki burası köşegen gittiği için köşe köşe geldi buraya. Şimdi bu eksenin de paralelini de buradan buraya çizersem o zaman birinci eksenimiz olan D ekseni üzerindeki bileşkenin biri bu olacaktır. Diğer bileşke ise burası olur. iki kök iki gelir. Burası ise üç birim geldi. Vektörün kendisi ise ikinin karesi artı birin karesinden beş gelecek. Karekökü aldığım zaman yani burası r karedir. R eşittir kök beş olarak bulurum.
A bir bu durumda ne oldu? üç oldu. A iki dediğimiz iki kök iki, R'miz de beş olarak bulmuş olduk. Şimdi kuvvetlerin bileşkesi dediğimiz kısım, aynı yönlü kuvvetleri toplarım. on beş, zıt yönlüden çıkarttığım zaman net kuvvetimiz beş Newton olarak bulunacaktır. Sürtünmesiz yatay düzlemde V hızıyla hareket eden X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi verilen yönlerde F kuvvetinin etkisiyle hareket etmektedirler. Buna göre hareketi tanımlamamızı istiyor. Bakın burada aynı yönlü oldukları için hız ile kuvvet hızlanma. Burası zıt yönlü olduğu için yavaşlama. İki kuvvet burada eşit olduğu için sabit hızla gidecektir. X hızlanan hareket yapar, doğru. Y yavaşlayan hareket yapar, doğru. Z de sabit hızla hareketini devam ettirecek. sekizinci soruya geldiğimizde sekizinci soruda kinetik sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü soruyor. Kinetik sürtünme kuvveti buradan aşağıya düştü, artık hareket başlamıştır. Buradan ne olacaktır? sekiz olacaktır. Unutmayın, statik sürtünmede hareket yok ise sen ne kadarlık F kuvveti uygulamışsan bunun karşılığı F sürtünmede F'e olur. Ne zamana kadar? İşte bu örneğin buradaki on gibi. Onu geçtiği anda işler değişir. Artık hareket başlamıştır on Newton'dan sonra. on ikide artık sürtünmemiz on değil sekize düşmüştür. İvmenin büyüklüğünü soruyor. Kütleler beraber hareket ettiği için F eşittir. Gelin buradan yapalım. M çarpı A. on beş eşittir üç çarpı A'dan A eşittir beş olarak bulurum. onuncu soru bize diyor ki diyagram gençler, diyagramı soruyor. O zaman diyagramda bir, bir kere bunu aşağıya doğru bir ağırlığımız var. Peki N yerin tepki kuvveti olarak çizersem burası var. Şimdi sürtünme kuvveti hareket ettiğine göre bu tarafa doğru da bir F sürtünme kuvvetimiz oluşacaktır. Ve bunların bileşkesi bu yönde olduğu için doğru cevabımız E seçeneği olur. on birinci soruyla devam edelim. Aşağıya doğru M, G, sin alfamız var. Artık bunları zaten hocalarınız göstermiştir. Neden? Şu tarafa doğru M, G, cos alfamız var. Yere dik olarak da G ağırlığımızı parçaladığımızda burası elli üç, burası otuz yedi açı değerinden dolayı. Yalnız dikkat edin, burada soruda sin alfayı bize sıfır altı verdiyse elli çarpı sıfır altı burada eşittir otuz Newton oldu. F eşittir M çarpı A'dan yola çıkarsam A eşit olmalıdır. otuz eksi yirmi bölü yedi, o da on bölü yedi. Şimdi on bölü yediyi aldım ivmesi. Doğru cevap on bölü yedi. Hadi gelin şu ipteki gerilmeyi bulalım. Yukarı yönde hareket olduğu için aşağıya doğru da G'miz var. Yani yirmi Newton'umuz. T eksi yirmi eşittir iki çarpı yani M çarpı A yazdım. yedi bölü iki. Pardon on bölü iki. İkiler birbirini götürse T eşittir otuz Newton bulurduk. İp gerilmesini sormuş olsaydı. on ikinci soruda hem ip gerilmesi hem de ivmeyi bulalım. Önce kırkı yazdım. kırk eşittir toplam kütle dört artı bir çarpı A. A eşittir kırk bölü beşten sekiz metre bölü saniye kare. İpteki gerilmeyi soruyorsa T eşittir M çarpı A. M birdir. İvmemiz sekiz ise sekiz Newton olarak buluruz gençler. Ama ivme ile şey aynı çıktı. Her zaman aynı çıkmaz. Buna özellikle dikkat edin. Sistemin ivmesini bana sormuş. Sistemin ivmesini soruyorsa gençler şimdi burada sistemin ivmesini sormuş. Hem sistemin ivmesini bulalım hem de etki tepki yapalım. on eşittir beş çarpı A yazdım. A eşittir iki metre bölü saniye kare. Bakın etkiye karşı tepki. En son kütleyi aldım. En son kütle etkiye karşı tepki prensibinden sanki arada ip varmış gibi düşün. Burayı da onu bu şekilde al. Buraya da T'de T eşittir. Yani ip gerilmesi esasında hem etki hem tepki prensibidir. O zaman T eşit olacaktır. İvmemiz de iki olduğu için normalde altı Newton çıkacak. Burada kuvvet diyagramını soruyor. Buna göre kuvvet diyagramını çizersem bu tarafa doğru gençler neyimiz var? bir F çarpı cos alfamız var. Yukarı yönde F çarpı sin alfamız var. Geri sürtünme olacaktır. F sürtünme oldu. Peki bir de ne var? Aşağıya doğru M G kuvvetimiz olacaktır. Şimdi bunu bir daha çizersem şuraya sağ tarafa doğru F çarpı kosinüs alfa. Sin alfalar, sin alfalar gitti. Kos, kos ve kos kaldı. Peki F sürtünmemiz var. F sürtünme K çarpı N yazacağım. Buraya M G yazmayacağız. Çünkü birden fazla kuvvetimiz olduğu için. Yukarı yönde bakın gençler neyimiz var? N tepki kuvvetimiz oluşacak. O da M G eksi, bakın M G eksi F çarpı sin alfa oldu. E bu durumda hangi seçeneğimiz daha doğru olacaktır bizim için? Bir defa açı parçalanması kosinüs alfa, sinüs alfa, N tepki kuvveti M G eksi sin alfa ve F sürtünme K çarpı N olarak verdi. Bakın buradaki sürtünmeyi K çarpı N olarak alması gerekiyordu. O yüzden dolayı Edirne. Patenli çocuklar Arzu Cem'i F kuvvetiyle ittiğinde aralarında oluşan kuvvetlerin ivme karşılaştırmasını yapınız. Bu bunu bu tarafa doğru itiyorsa F kuvvetiyle aynı yönde de bu da bu tarafa doğru F kuvvetiyle itecektir. Birbirlerine uygulamış oldukları kuvvetler eşittir. Cem'in Arzu'ya uyguladığı kuvvet Arzu'nun Cem'e uyguladığı kuvvetten büyüktür. Yanlış, eşit olacaktır. Etki tepki. Arzu'nun Cem'e uyguladığı kuvvet Cem'in Arzu'ya uyguladığı kuvvetten büyüktür. Bu da yanlış. Cem ve Arzu'nun ivmeleri eşittir. Eğer ağırlıkları eşitse doğruydu ama Cem daha ağır olduğu için İvmesi daha az olması gerekiyor. Bu yüzden dolayı bu da yanlıştır. Cem'in ivmesi Arzu'nun ivmesinden daha küçüktür. Çünkü Cem kütle bakımından, ağırlık bakımından daha büyük olduğundan dolayı. on altıncı soru eylemsizlik. Tam bir yazılı, klasik yazılı sorusu. Burayı biz sildim ve buna göre diyor ki bize otuz yedi olduğuna göre A ivmesi nedir? Bakın bir tane ip gerilmemiz var. Cisim aşağıya doğru var. Hızlanan bir hareket yaptığından dolayı buradaki eylemsizlik kuvveti gibi düşünebiliriz. Şimdi bazı hocalar diyor ki eylemsizlik kuvveti yoktur. Doğru, sanal bir kuvvettir. Merkez kaç kuvveti gibi düşünebilirsiniz ama bize işlemde kolaylık sağlar. E ben işlemde kolaylık sağlayan bir şeyi yaptım diye fiziği bilmiyor mu oluyorum şu anda? Şimdi geldik. O zaman denklemi yazalım. Çünkü beni sonuca götürecek önemli. Sınav ben fizikle ilgili bir alanda mekanikte çalışacak olursam o zaman bu konuların teferruatını bilmem gerekir. Ama nasıl on ikinci sınıftaki merkez kaç kuvveti gibi düşünürsek bu da F eylemsizlik oldu. Aşağı doğru M G'miz var. O zaman hemen şurada bir tanjant alfayı yazabilirim. Tanjant alfa eşittir karşı F eylemsizlik, kütlenin eylemsizlik isteği, karşı koyma isteği. M çarpı A bölü ağırlık M G oldu. M'ler zaten birbirini götürecek. Bu durumda ne oldu? otuz yedi olduğu için sinüs otuz yedi bölü kosinüs otuz yedi tanjant alfayı verecektir. sıfır altı bölü sıfır sekiz A bölü on yaptı. A'mız on bölü sekiz yapar. Şunu yukarıya doğru çıkartırsam onla altıyı çarptım pardon. altmış bölü sekiz. altmış bölü sekizi de sadeleştirirsem eğer yedi nokta beş bulurum. Doğru cevap Edirne. Tam bir yazılı sorusu. on yedinci soru. K ve L cisimleri şekildeki gibi verilmiştir. Belli bir süre sonra K ile L arasındaki ip kopuyor. Bu sorularda önce sürtünmelerin olup olmadığına bakacaksın. Sürtünme yok ise hemen yapacağın işlem nedir? Bunlar bir kere ip koptuğunda artık bu sabit hızla gidecek. F eşittir M çarpı A. Hatta burası toplam olduğu için burası azaldığından çarpım kuvveti eşit olmasından dolayı ivmemiz daha yüksek bir değere çıkacak. İvmenin artması demek hızın artması demektir. O zaman sabit hız ve hızlanan dediği için Edirne. Yavaşlaması için K'nın mutlaka bir sürtünme kuvvetine ihtiyacımız var. on sekiz ipteki gerilme kuvvetleri F verilmiş bize, T bir T iki arasındaki ilişkiyi soruyor. Arkadaşım bunda yapacağın şey şu. Kütleleri oranla. Bakın sürtünme yoksa kütleleri oranla. Şimdi T birin arkasında kaç kütle var? Bir tane kütlemiz var. Ve M. Burası M, iki M ve dört M. E, T ikinin arkasında kaç M var? üç M. Cevap al sana bir bölü üç. Bu kadar basit.
Yok işte ivmeyi dağıtacaksın, şey yapacaksın. Sen pratik yola bak. Sonuca seni götürüyor mu? Götürüyor. Pratik bilgi üzerinden yapacaksın. İşte orada ivmeyi bulacaksın, tekrar çarpacaksın. Ne gerek var o kadar uğraşacağına? Sen amacın zaten Ö S Y M sınavına girmek değil mi? Test tekniğini iyi yakalaman lazım. on dokuzuncu soruya geldik. F bölü N oranı nedir? Bakın kütleler iki M verilmiş. üç M de burası ise bir defa F eşittir dedik beş M çarpı A. Şimdi geldik N tepki kuvveti. N tepki kuvvetini ip varmış gibi düşündük. E, o zaman ne oldu? T eşittir. Onun yerine N yazdım. Kütlemiz üç M F bölü beş oldu. Yani beş M. Bunu ne yaptım? Bu tarafa attım. M'ler birbirini götürdü. N eşittir üç F bölü beş ise F'i de buraya alırsak ya da N'i bu tarafa atarsak beş bölü üç F bölü N oldu. Doğru cevabımız Bursa. Geldik şekildeki verilen X ve Y cisimlerini oluşturan sistem sabit hızla hareket ediyor. Arkadaşım bu sistem nasıl sabit hızla hareket edecek? Aşağıya doğru Y'nin bir ağırlığı var. O zaman demek ki ortam sürtünmeli. Burada bir F sürtünme var. Peki F sürtünme olduğuna göre cisim buradaki F sürtünme eşittir G Y. Hadi gel bunu da açalım biraz. K M X çarpı G eşittir M Y çarpı G oldu. G'ler birbirini götürdü. K çarpı M X eşittir M Y yazarım. Y'nin kütlesi, X'in kütlesi pardon, Y'nin kütlesine eşittir. Sürtünme katsayısıyla ilgili kesin bir şey bilmediğim için doğru diyemem. İpteki gerilme kuvveti X cismine etki eden sürtünme kuvvetine eşit midir? Evet, eşittir. Bakın burada her şey birbirine eşit olacak. F sürtünme eşittir T. O da eşittir G Y. Bu kesin doğru. İp koparsa X cismi yavaşlar. E zaten ortam sürtünmeli. İpi kopardın, çeken kuvveti kaldırdın. E ne olacak? Zaten yavaşlayacak. Günlük hayattan da bunu yakalayabilirsiniz. Denizli. yirmi birinci soruyla devam ettik. K ve L cisimleriyle sabit akardan oluşan sistem dengede durmaktadır. Sistem serbest bırakıldığında K cismi aşağıya doğru iniyorsa M K büyüktür M L. K'nın kütlesi L'nin kütlesinden büyüktür. Okey. K ve L'nin ivmeleri eşittir. Aynı ip üzerinde olduğu için bakın büyüklükleri demiş. İvmeleri deseydi yanlıştır. Bu artı A ise buraya hatta vektörel işaret koyalım. Eksi A, ama büyüklük dediğinden dolayı biz ne yapıyoruz? Bunu doğru kabul edeceğiz. O zaman buna da bir tik attım. İpte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü L cisminin ağırlığından büyüktür. Neden? Çünkü L cismi yukarıya doğru hareket etmiştir. O yüzden dolayı doğrudur. Yani T büyüktür G L'dir. Bu durumda ne oldu? iki ve üç ile Denizli. Pardon. Ha, K'nın da kütleleri eşit. K'nın kütlesi L'nin kütlesinden büyüktür. O zaman doğru cevap Edirne. E artık yorulduk yavaş yavaş. Son soruya doğru yaklaştık. yirmi ikinci soru. Şimdi yirmi ikinci soruda ip gerilmesini bana sormuş. K otuz, yirmi, otuz eksi yirmi bölü beş toplam kütle artık. Buradan on bölü beşten iki geldi. Şimdi bir tanesini aldım. Şu sistemi alalım. L'yi aldığımızda yukarı yönde T. Çünkü hareket yönü bu tarafa oldu. Aşağı doğru da yirmi. T eksi yirmi eşittir. Kütlemiz iki çarpı M çarpı A. O zaman T'miz yirmi dört Newton oldu. Doğru cevap Ceyhan. yirmi üçüncü soruya geldik. Önemsemediğine göre ivmesi nedir? Hemen parçala. İvmeyi bulmak istiyorsan bileşenlerini ayır. Aşağıya doğru, sağa doğru. Peki karşıdaki sinüs ekseni olacak. Bakın açı burası. Burası üç Newton, burası dört Newton oldu. O zaman dört artı dört toplam sekiz Newton. Sürtünme olmadığı için önemsiz. F eşittir M çarpı A. Net kuvvetimiz artık sekiz Newton'dur. Toplam kütlemiz iki çarpı A. A eşittir dört metre bölü saniye kare. Şimdi gençler burada yazılıya hazırlık videosu çektim. Bunlar temel sorulardır. Öğretmenlerinizin sorması gereken soru tarzlarıdır. Kitaplarda daha farklı soru tarzları var. Üst üste konulmuş, iplerle birbirlerine bağlanmış, sürtünmeler eklenmiş tarzı sorular. Biz en temel, yani Anadolu Lisesi'nde sorulabilecek soru tarzını size çözdüm. Ve bu soruları iyi özümserseniz ve iyi çalışırsanız, artı elinizdeki kaynaklardan da soru çözer. Özellikle öğretmenlerinizin deftere çözdürdüğü soruları da tekrar edersiniz. Sınav akşamı ufak bir göz tekrarıyla yatar uyur, sınava girersiniz. Ama bu işleri sınavın gecesine bırakır, ertesi gün sınav, sen sınav gecesi buna hazırlanırsan kusura bakma, hiç bunlarla uğraşma. Sıcacık yatağına gir, sütünü iç, yat. Çünkü bunda başarılı olamazsın. Son gece sınav çalışılmaz. Son gece sınavı sadece tekrarını yaparsın. Ona göre de bir eksiğin varsa bir bakar göz ucuyla tekrar eder, en sonunda bitirirsin. Zaten sen sınava iyi hazırlanmışsan kendini bunu hissedersin. Ama yok, hazırlanmamışsan bir panik telaşe içinde şuna da bakayım, şuna da bakayım, hoca şunu da mı sorar? Ah bilemiyorum, bunu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım, telaşlanırsın. O yüzden dolayı şimdiden çalışmaya başlayın. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.